Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz de biz niye çatıya inmedik? Ana çatıya, binaya.
Niye inelim ya?
Aa, 3 katlının çatısı dolu.
Allah orada.
Dolu, karşı taraf full altı full.
Öbür eve atladı adam. 3 katlıyı aldım ben.
Oğlum
Burası buraya girebilirsiniz.
silah yok lan. Heh. Buldum silah, tamam.
Sus ya.
Ben geldim ya. Biri geliyor lan. Lan altta. Nur geldi. Ananı.
Kerem abi sandım ya. Lan!
Ateş etsene ulan. Kolsuz ya. Tahsin de kolsuz ya. Tahsin de kolsuz ya. Çok arkadaşı geliyor.
<laughs> Dur.
Lan kaldırın beni.
Dur dur.
Şuraya gel.
Dur dur dur.
Ben orada reload yapamadık. <laughs> Ateş atıyorum.
Aynı o adam gibisiniz ha.
Bak bak enayi burada.
Ben Kerem abi diye lootladım orada. Bir baktım başka adammış, pompalıyı dolduruyor.
Enayi burada bak bak. Enayi burada bak. Vurma vurma sakın vurma. Biraz acı çeksin. Çıksanıza çıksanıza biraz.
Dur.
Cehennem içinde yanacak. Çık.
Babo, baboş.
Çık.
Yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi!
Aa.
Lan çıkın vampirler. Ulan o benim de be.
Abi karnım ağrıdı.
Allah'ım delireceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen dayın mı sandın onu?
Ben Kerem abi sandım, reload yapıyor. Bir baktım adam pompalı dolduruyor. Ben sizin bayıldığınızı görmedim bile. <laughs> Baktım Kerem abi yatmış yerde ateş etmiş.
Ben böyle. Bak bak nerede bir bak.
Bağırıyor.
Bak ben böyle bak. Adam burada ya, bak bak nerede. Ben senin arkana geldim ya. Bir gel gel. Merdivene gel.
Oğlum şuraya baskın yapak be, ben sıkıldım.
Gel gel bak Nuri. Buradayız ya. Bak yine arkamdan biri gelmiş Nuri gel bak.
Ha.
Sen burada arkana geldim ya. Ben böyle bak sıktım. Yemedi ben kaçtım öldüm. Bak arkamdan gelmişim ne.
Ben Kerem abi geldi zannettim. Vuruyor zannettim pompalıyla. Baktım ikiniz de bayılmışsınız. <laughs> Ben orada P90
Hay vuruyor. Geldim tam vuruyordum. Mermim bitti.
Allah.
P90'ı reloadluyorum ben de.
Tut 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 beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut.
Neredesin lan?
Beni tut. Beni.
Neredesin ki sen? Oğlum.
En alttayım.
Neredesin?
En alttayım. En alttayım. Acil. Acil tutun. Acil tutun lütfen. Ölüyorum. Koşun koşun bak minnacık canım var.
Lan bir de biz.
Tut tut. Tut. Aa, <laughs> Canım yok. Canım yok. Canım yok.
Yanlışlıkla ateşe bastım öldüm.
Dayı kit var dayı. Bak işte. Bak işte.
Tamam, başkası bayılttı onu. Bak bir kişi daha geliyor.
Tamam gel dayı. Bak işte.
Gel Kerem abi buraya doğru.
Kim smoke atıyor lan?
Ne sumo oğlum? Adam geliyor, aşağı gel.
Bu. Aşağıdayım zaten.
Şu yoldan 245 civarından adam geliyordu en son. Kit var mı?
Oğlum bu ne saçma bir maç ya.
Var var var.
Karnım ağrıdı ya.
Önümüzde.
Nerede? Aha. Orta bina dolu.
Bıraktım.
Orta bina.
Tamam. Eyvallah.
Ya abi içimize bir bomba girdi.
Ben en üst kata çıkıyorum. Karnım ağrıdı gülmekten.
Ah. Orada var ya. Ah karnım çok.
Adamı zar zor öldürdüm ha orada Kerem abisini. Gözüm yaşardı vallahi.
<laughs> Lan adam var. Lan duvarın orada adam var. Hah helal.
Nerede? O gitti gitti GG.
Tamam o öldürdün adamı.
Aha.
Aha Arap.
Bak işte.
Sen beni vurmuştun değil mi lan?
O da bayıldı.
Arap GG.
O da beni vurdu. O da beni vurmuştu.
Tamam, bu Arap GG. Yalnız biz de GG olacağız burada ha.
Bu maçın çıkması lazım abi. Bu maçın çıkması lazım.
Bu maçın çıkması lazım abi.
Aynen.
Evet, bu maç çok iyiydi çünkü.
3x var Nuri. Git al.
Alırım.
3x var.
4x bıraktım buraya.
Kompansatör bıraktım. Kompansatör bıraktım. Nerede 4x? 4x nerede?
I got supplies.
Bıraktım.
Bak işte. Nerede oğlum? Ya oğlum evin içinde kompansatör bıraktım, git al.
Yalan geldi.
Oo helal. Hadi gidelim.
Aa, 3x.
Yalan gitti.
Ben attım onu. Ben attım 2x gel. Aşağıda kompansatör var gel kan.
Aldım.
Oh.
Abi ya oh, rahatladım mı?
Karnım ağrıdı dur.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Çok kötüyüm. Aha.
Kime ateş ediyorsunuz lan siz?
Adama sıktım ya da. Öldü direkt zaten. Bak biri sıkıyor. Biri sıkıyor.
Biri sıkıyor harbiden.
Biri sıkıyor.
Kafamın yanından geçti.
Dağdan.
Aa şeyden.
15 civarı mı?
Aha.
Yakınım oraya.
Lan görmüyorum ha.
Headshot dedi o adam.
Taşta olan değil mi kayada?
Evet evet, kayadaki. Bir body bir headshot dedi.
Hangisi? Kankaya. Ha gördüm.
Şu işaretim.
Şurada dayı.
Tamam, GG bayıldı. Oğlum kim sıkıyor lan?
Biri daha var.
Dayı iki aç.
Bot sıkıyormuş. Birisini ben bayılttım orada. Lan atla da yanlışlıkla. Tamam, ikisi GG.
Öldü.
Ha, sinek gibi ben.
Tamam ikisi de gitti.
Arabayı al Nuri. Nuri araba.
Araba yok burada.
Nasıl yok?
Bak işte. Motor da mı yok?
Yalan geldi.
Vallahi araba yok.
Ah. Abi bu video çıkarsa vallahi.
Nefes aldım ya.
Vallahi karnım ağrıyor. Dayım yine uzaklarda, yine anasının nikahına gitmiş. Bak işte.
Niye?
Dayı bizsiz niye gidiyorsun?
Adamları lootlamayak mı?
Ölürsen ne yapacaksın?
Gelirsin kurtarmaya.
Adamları lootlarsın artık.
Ben 2 dakika şurada AFK'yim.
Ben dayıyım, ben lootlarım.
Karnı ağrıdı bunun, bir gitsin gelsin. Bırakacak şimdi. Araba bulmamız lazım. Dayı bak rotayı çizdim. Lan dayı, dayı, dayı biri sıkıyor.
Gördüm.
Ya dayı biri sıkıyor, kurtarsana. Dayı kurtar beni direkt, canım çok hızlı gidiyor.
Yetişmeye çalışıyorum.
Nuri. Dağdayım dayı, gel. Safe'deyim ben, gel gel. Tam köşedeyim. Kitim var mı?
Maalesef.
Dayı kitim var mı? Dayı tut bak, ölürsek Nuri AFK.
Sıkıntı yok. O adamı patlattım ben ya. O adam bir daha şey yapamaz.
Neyine?
Bayılttı mı onu?
He.
Artık o ya geberecek ya geberecek.
Kit lazım bana.
Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel baba. Seyfe gir, seyfe gir.
Gel bile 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 bile.
Seyfe gir, seyfe gir. Gir gir gir. Gir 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 gir. Heh. Eyvallah, teşekkür
Yo.
Dayı biri sıkıyor arkadan.
ettim.
Susturucu sıkıyor.
Aynen.
Gelsenize bana doğru.
Oo, 6x.
Kit var mı onda?
Geliyoruz.
Dayı kit varsa oradan alsana fazladan kit al.
Tamam, aldım aldım. Nuri dikkat et, geliyoruz.
Nuri daha demin öldün kardeşim, haberin yok. Bak işte.
Geliyoruz baba, geliyoruz.
Gördüm, adam dağ tepesiydi.
Hangi dağ?
İşaretliyorum.
İşaret at baba. Baba işaret baba.
Şu an işaretim yok.
Hadi baba.
Açım yok şu an.
Aha. Gördüm.
Evet o da. O da. Evet o da.
Yalan geldi mi? Oh shit.
Baydım. Düştü hepsi.
Git artık.
Çok keklik gibi duruyor ha.
Tamam bir tanesi, ikisi düştü. İkisi düştü.
Ulan araba da yok be.
Yardırın abi. İkisi düştü. Araba olsa vallahi.
Solunuza dikkat edin, oradan susturucu sesi geldi.
Aynen.
Araba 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 araba.
Bu da. Nerede?
Canavar araç. Soldan geldi, durdu.
Nerede?
Durmuş olabilir. Bakın kapışma var orada.
Bize sıkıyor. Bize sıkıyorlar oğlum. Ne kapışma var.
Bassak alabiliriz.
Bize sıkıyorlardı.
Biraz. Aa evet gördüm.
Buradaki adamlar ne durumda?
Arabayı gördüm.
Nerede?
Lan bunlar nereye kaçtı?
Dayı buradalar.
Vay.
Buradaki adamlar nerede?
Fıymışlar lan. Fıymışlar.
Tam burada.
Arabayla duranlar.
Aynen, nerede onlar?
Önümde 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 önümde.
Aa bak. Medine dilencisi gibi gidiyordu.
Hangi?
Alt evde mi?
Tam olduğum yerde birisi baygındı. Gitti.
Bitirdim.
Kaos lan. Kaos team değil mi lan?
Yok yok.
Aha. Bitti
Molotofu
Oo, kaos.
bunlar.
hem baydım. Molotofu bitti.
Kaos GG. Oo. Kaoslandı kaos.
Kaç kişilerdi ya?
Kanka 2-2. Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya. Bin.
Onu devam et.
Çok vuruyor oğlum safe. Abi cam basacağım ben.
Safe bayağı vuruyor. Direkt safe'e gir kanka.
Siz şey yapın. Siz şey yapın. Canım yok. Bandaj da yok. Anasını satayım ya.
Dur 2 dakika şurada şey vereyim, kit vereyim.
Çıkıyorlar. Bu araba nasıl yanlıyor be?
Vallahi al işte. Durduğumuz yere bak.
Yanlış mı indim bu arada? Yanlış mı?
2 kişiler orada.
Herkes iniyor. Biri önümde.
Oo, 3 kişi, 4 kişi.
3 kişiler.
Yapıştır baba, yapıştır.
Nerede?
Tam karşıda. Nuri kaldırsana kanki. Allah rızası için kaldır abi. Oğlum keklik gibi durma.
Tam başka biri daha var.
Aa son bir kişi. Son bir kişi.
Keklik gibi durma orada.
Bunlar bitti mi yoksa bir kişi mi var?
Hayır hayır, bir kişi daha var.
Bir kişi var da. Evet, maç win geliyor mu?
Ben sağdan rushlıyorum.
Win geliyor mu? Win geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aha.
Aha.
Bize mi?
Aynen.
Erkek. Erkek neredesin erkek? Oğlum nereden sıkıyor lan bu?
Şurada. Ufacık delikten sıkıyor. Hamster seni. He, fare.
Lan hepsi. Ben rushlıyorum, onu alırım.
Aralardan sık. Şurada.
Alamazsam alırsınız.
Ama ufacık delikten sıkıyor zaten. O yemez artık o.
Ne deliği?
Ne deliği? Aha.
Dürüst.
Var ya minnacık canı var onun.
Kanka nerede o şu an?
Bir bombayla tava fırlatıp öldürmemiz yok mu?
Ben rushladım.
Tavayla fırlatıp. Aha!
Aa gördüm.
Dur dur önde.
Oha! Bu nasıl vurdu lan beni?
Headshot dedi.
Dayı öleceksin ama biz adamı
Bomba attı. Tamam.
Sinan Turangi. Sinan Turangi kardeşim GO.
Güzeldi.
Bu arada var ya Kerem abi aşırı iyi maç ya.
Ya güzeldi ama bak Nuri, benim anlamadığım bir konu var. Adam iki vuruşla yatırdı beni. Hayır, SKS gibi tarzı bir silahla ateş etti.
Büyük SKS
Nasıl? Nasıl vurdu öyle?
bilmiyorum ki ya. Bazen oyunda farklı olabilir.
Enteresan. Benim anlamadığım 2 saniyede ben yerdeyim ya. Tahsin senden yorum alalım.
Yani bence çok güzeldi. Çok saçma kazandık. <laughs> Aşırı değişikti.
<laughs>
Vallahi gülme krizi geçirdim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın.
La.
Allah'a emanet olun.